Yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün yeni bir hesap açtım ve bu hesabı bu hesabı büyütmeye çalışacağım. O zaman hemen gelin videomuza başlayalım. İlk önce bir tek hesaplaşmaya girelim. Orada kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bakalım. Oo, Otis var. Otis biraz sıkıntı. Şşt, ya abi bize niye saldırıyorsun? Kaç kaç. Aa, ikide bir bana saldırıyorlar. Aman boks torbasına mı benziyorum ya? Abi ikide bir Daryl'a saldırma. Daryl bizim ağzımıza yapar. Ne dedim? Daryl bizim ağzımıza yapar dedim. Beşinci sırada. Tekrar oyna. Bu arada arkadaşlar, bu arada arkadaşlar birazcık karakter kastım yani on iki tane şu an karakter var bende. Bakalım. Reed. Niye her maçta Emz olması lazım? Saldıracağım. Ya Allah belanı vermesin senin ya. Emz ya. Öf, yedinci sıradayız. altı kupa elli iki X P. elli iki X P'den de az almam lazım. Ne zaman başlayacak? Bir gün. O zaman gelin knockout oynayalım. Bakalım. Güzel bizim takım. Beni kostüm almış. Şu kostüm almak istiyorum ya Daryl'ın. Maskot Daryl. Öyleydi herhalde. Maskot Daryl.
Tur kazandık. Tekrar oyna. Hadi bak kabul edin. Düşman yok et. Biz on bir yok etmişiz. Online o. Bunların ikisini yapalım biz. Şu an üç tane görev var aynı. üç tane değil de iki tane. Rosa'ya Allah gönderme yapamadık. Rosa'ya şöyle adrese teslim yollayalım bir. Adrese teslim. Cennete gidiyor Rosa. Ne oluyor ya benim karakterim böyle? Bu ne oldu sana böyle ya? Yaklaşma. Öldü ya. Üf. Dur dur bombam da patlasın. Hayır, ultisini attı. Hadi Jackie. Jackie de oraya taretini atmış. Şu an Jackie hiçbir şey yapamaz ona. Harbi diyorum, Jackie şu an ona hiçbir şey yapamaz. Yapabilirmiş. Benim tuzaklarım vardı. Aa. Aa, bir düştüm. Tekrar oyna. Takalım. Bu hesabı büyütmek istiyorum. Hadi. Hop. Karlı. Buraya. Hop. Allah Mandy'ymiş. Yanlış yere şey yaptım ultimi. Ama kar buldu. Kilimi çaldı ya. Geber. Ya abi cin nereden çıktı? Tamam, Mandy de öldü.
Herhalde görev yapmışızdır diye düşünüyorum. Görev nerede? Görev yok. Kalan on kredi. Çok güzel. Vay. Arkadaşlar kastığımız kupaya bakın. Kaç tane güç puanı verecek? üç yüz. dört yüz otuz verecek. Kaç? dört yüz otuz. Ne oldu? Şimdi kaynamaktan sonra neyi dolduracağız biz? Ez mi B mi? Sadece buldum. Bu sefer boyla oynamayalım. Ne oynayalım? Bak şurada boy yükseltelim. Ee, Jesse ile oynayacağım. Param yok. Bakalım. Alırız ya, alırız. Alırız. Emojimizi atalım da. Sinirliyim ben. sekiz bit bende o zaman. Allah, sekiz bit bende değil bence. Çok hasar vuruyor. Çünkü yüksek hasar. Attım şuraya ultiyi. Sık. Aferin taretim. Sık öyle. Şu an neydi? Bir onlara hiçbir işe yaramıyor. Saldırı sekiz bite. Kim çaldı yine? Aa, on beş düşman yok et görevini yaptık. on bir kupa ve aldık. yüz on sekiz. Karakter yükseltebiliyor muyuz? Evet. Sadece Jesse yükseltebiliyoruz. Şey, Jesse, söyleyemedim. Ya söylemiyorum. Jesse'yi yükseltemiyoruz. Evet. Söyledim sanırım. Kaç istiyor? Oha. Hangisine bassak ki? Brock'a bassak ya.
Diğerlerine basabiliyoruz mu? Basalım. Buna da basalım. Başkasına basamıyoruz. Şu an en çok Primolojisi aslında şöyle bu alalım bir. Soyguna girelim. Soygun. Aa, soygun yok. Şansa bak, soygun yok. Neyse, o zaman elmas kapmacaya girelim. Uf, elmas kapmacaya girelim o zaman ya. Soygun niye yok ki? Anlamadım. Bakalım. Alacağız mı alamayacağız mı göreceğiz şimdi. Minecraft'a benziyor yani şu. Benim ultim de olsa keşke tuzak atacağım çünkü. Ona ulti kasayım biraz. Orada internet arada donuyor. Öldü. Yine kim çaldı? Adamın ismi Ege Pro. Tamam, kastım ultimi. Attım. Kaç bir elmas var. Ne yapayım yani? Ne yapayım oğlum yani varsa. Aa! Hayır. Kaçın kaçın. Korurum ben. Peki kaçsana Abdülkadir. Abdülkadir kaç Abdülkadir. Olamaz. Peki öldürmeye çalışıyorlar. Ama öldüremeyecekler. Ve maç bitti ve kazandık. Bo nereye ok atıyorsun Bo? Kazandık. Evet. Bo'nun görevini de tamamladık. on beş düşman yüklü. Kaç? beş yüz otuz X P. Bakalım bin altın. Kaç? bin üç yüz doksan altı tane elmas, ay elmas diyorum. Altınımız var. Evet arkadaşlar, bu video bu kadarlıktı. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.